Merhaba canlar. Evet. <laughs> Evet canlar, şimdi e, tam başlıyordum ki ezan başladı, bitti. E, o arada kart düştü zaten. on iki numarayla sorgulama kartı. Bir okuyalım bakalım neymiş. Şöyle koyacağım, gene <laughs> imkansızlıklar devam etmekteydi. Evet, bir felsefe profesörü bir zen ustası olan Nanin'e gitmiş ve Tanrı, Nirvana, meditasyon ve daha pek çok konuda sorular sormuş. Usta sessizce dinlemiş, sorular, sorular ve sorular ve sonra yorgun görünüyorsun demiş. Bu yüksek dağı tırmandın, uzak yollardan geldin. Önce sana çay ikram edeyim. Ve zen ustası çay demlemiş. Profesör beklemiş. Aklından bin bir türlü soru geçiyormuş ve çay ve usta çay demlerken semaverden melodiler yükselmeye, çayın aroması da odaya yayılmaya başlamış. Usta profesöre dönmüş. Bekle, bu kadar aceleci olma. Kim bilir belki çayı içerek bile soruların yanıtlanabilir. Belki bundan da önce demiş. Profesör şaşkına düş- dönmüş, düşünmeye başlamış. Bu yolculuk tam bir zaman kaybı oldu. Bu adam aklını yitirmiş. Tanrı ile ilgili sorularımın çay içmekle ne gibi alakası olabilir ki? Şöyle karta da bakalım. Evet. Nasıl bir alaka var? Bir an önce buradan çıksam iyi olacak. Ama aynı zamanda yorgun hissetmeye başlamış ve dağdan inmeye başlamadan önce bir fincan çay içmenin iyi geleceğini düşünmüş. Usta çaydanlığı getirmiş, çayı bir fincana dökmüş ve dökmeye devam etmiş. Fincan ağzına kadar dolmuş, sonra çay fincandan taşıp tabağa dolmaya başlamış. Ama usta dökmeye devam ediyormuş. Sonra çay tabağı da dolmuş. Bir damla daha dökse çay yerlere dökülecekmiş ve profesör dur demiş, ne yapıyorsun sen, deli misin? Fincanın ağzına kadar dolduğunu görmüyor musun? Çay tabağı bile doldu, görmedin mi? Ve Zen ustası yanıtlamış. İşte sen tam da bu durumdasın. Zihnin sorularla öyle dolu ki ben cevap versem bile yanıtın girebileceği kadar alan yok. Ama sen zeki bir adama benziyorsun. Bunu bir damla çay daha döksen fincana ya da tabağa sığmayacağını, her yere akmaya başlayacağını anladın. Ve sana söylüyorum, sen bu eve girdiğin andan beri soruların yerlere akıyor. Her yerden taşıyor. Bu küçük oda senin sorularınla doldu. Geri dön, fincanını boşalt ve sonra tekrar gel. Önce içinde küçük bir alan yarat dedi. Bir de mottoya bakalım arkadaşlar.
Sorulara bulaşan bir insan yoldan sapar ve felsefe ormanına girer. Soruların gelip geçmesine izin ver. Soru kalabalıklarına yolda yürüyen yayalara baktığın gibi bak. Alacak verecek hiçbir şeyin olmadan, hiçbir bağlılığın olmadan uzakta durarak sorularla arandaki mesafe ne kadar büyük olursa olsun o kadar iyi. Çünkü yanıt bu aradaki boşlukta belirecektir dedi. Sorgulama kartıyla birlikte arkadaşlar bugünün kartı sorgulama. Ne yapalım? Şuradan, <clears throat> yani kusura bakmayın ama bugün böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi sevgili Mine Ölmez'in işaret kartlarından bir kart isteyeceğim. Hepimize bir işaret olsun. Bolluğu kucakla. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Hadi bir tane daha çekelim. Şımarıklık. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan, olgun kararlar al dedi. Evet, bu şımarıklık kartı sanki hikayemizde de biraz alakalıydı değil mi? Yani demek ki şımarıklıkla kaybettiğimiz şeyleri e, olgun davrandığımızda tekrar çağırabileceğimiz, alabileceğimiz, bolluğu, bereketi kucaklayabileceğimiz bir dönemde olduğumuzu hissettirdi bana. Şunu da alalım. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevmek, sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır dedi. Demek ki arkadaşlar işin özü önce kendimizi e, yönetmekle başlıyor. Ruh, beden ve zihin dengemizi bir araya getirip kendimizi yönetmekle başlıyor. Ondan sonra hayatımızın her alanına bolluğun ve bereketin geleceğini söylüyor sistem bize. Şifa olsun inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.